Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köyde bir vlog çekeceğiz. Vlog muydu? Vlog. <laughs> Vlog diyoruz ama biz Türkçe'de. Şimdi salıncakta ay birazcık sonbahar geldiği için yaprakları dökülmüş ağacın. <laughs> Çok üzüldüm senin adına. <laughs> Donuyorum. İlk salıncağı bırakalım, birazcık buraları gezeceğim. Al. Ayağım. Ay arkadaşlar çok güzel çiçek açmış. Bakın arkadaşlar çok güzel çiçek açmış.
Aşkım burada masa var ya, ne uğraşıyorsun sen onlarla?
Aa incirler olmuş babiş.
He?
Bana incir koparır mısın?
Burada masa var diyorum, ne uğraşıyorsun onlarla?
İncir koparır mısın bana babiş? To.
İncir için bir şey yapmışlar mı koparmak?
Bilmem.
Böyle sopanın ucunda, ha bak orada gördün mü?
Bakayım. Koş.
Sopanın ucunda pet şişe var, gördün
He koşuyorum anne. Aa babamın şurada atlamışlığı var be.
mü? Dur bırak.
Bu birazcık fazla uzun değil mi?
Sopanın içine böyle inciri getireceğim.
Ağır mı? <laughs>
Hayır ya, ağır değil. Sen gör, bul inciri bana söyle.
Sopa çok uzun. Şuraya bir iki dakika çıkıyor mu?
Bak şimdi bak. Şurada inciri görüyorsun değil mi?
Ha?
İncir var, böyle getiriyorsun. Tık.
Oho.
İçinde onları böyle koyuyorsun.
<laughs> Ay benim yerim.
Buyurun.
Adiş yani. <laughs> Ben bunu kabukluyorsam bir şey olur. Yok. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Bilmiyorum ki. Her telefonu sana tutturuyorum. Aa, kraliçe karınca. Ezmiş olabilirim. Ben bunu da nasıl açacağım? Açsana. Heh, tamam. Bunu al karıncayasın. Aa hemen yedi. Yiyor yani, bir şeyler yapıyor ama. Şimdi bakın arkadaşlar.
Al bakalım Elif.
Kafama indirmedi.
Al içinde.
Ah. Tamam, şu şurada kalsın. Aa, bu solucan mı? Değilmiş.
Var mı bakalım?
Aa, bu. Benden bir tane yiyemeden babam bana ikinciyi verdi. Aa anne muz kabuğuna benziyor. Bakın. Aa düştü. Aa bunu karıncaya vereceğim. Tabii. Kendisi.
Bak ta en tepeden geliyor.
Direkt üstüne. Güneşten bakamıyorum ki. <laughs> Çok güzel.
Olmuş mu?
Bunu da buraya koleksiyona koyuyoruz. 3, 2, Tamam bakın içine. Gözüküyor mu bilmiyorum ki. Birazcık güneşi yükselttim. Arkadaşlar bu arada ekranda şu an güneş çıkıyorsa pardon. <laughs> Böyle hiç gözükmüyor. Dur bir dakika arkadaşlar. Birazcık şu karanlık oldu. Dur. Bundan ayakta çok zor ya. Ben şu an bir şeye ısırıyor. Yani köy bu. Elim alışma. Bu arada bu kadar kaynağı geldi. Türk Kopat. O. Türk Kopat veya Foxy <laughs> veya neydi? Grot geldi. Yani kaynağı diyeyim. İşte ben dur.
Kalkıyorum. Böyle koy.
Oraya koy. Karşıya. O birazcık uzak oldu.
Sen yaklaş. Çay koyuyorum.
Biz aldığımız ondan çünkü. Abi videoda gözükme.
Geliyor.
He? Ben koleksiyon mu yapacağım? Dört. <laughs> Şimdi bu arada iki ben.
Tamam. Ondan sonra devam ederiz de. Şimdi ateş çok yapalım.
Aa bakın. Attım.
Uy, bir tane ezmiş.
Bu arada vlog bayağı uzun olacak. Vlogtur. Bu arada ben çöp değil yani. Yiyorlar da o yüzden. <laughs> Ne oldu az önce arkadaş anlayamadım. Güzelmiş. Aa, karıncaların hepsi benim attığım şeylere koşuyor. Bakın sallayabiliyorum. Ah. Şu ikisi düşüyordu. Şu sabitte. Tamam birazdan inceleyelim. Bu arada bu videoya etiketleyebilirsem kaynağı etiketleyeceğim.
Elif.
Ha?
Cacık yiyeceğim mi?
Oh.
Küçük bir şey var burada.
Bir dakika. Arkadaşlar şampiyon olduk. Dünyada bir hıyarı. Hıyar cacık. Cacık. Şimdi bir dakika yerine koyup geliyorum. Şimdi arkadaşlar incir işi tamamdır. Yedik. Güzel bir kahvaltı. <laughs> Peki bunlar birazcık kalsın. Biz o sıra evin içine girelim bakalım. Burada hamam böceği olursa ben altıma ederim.
Kapının önünde yani. Sağ tarafında. Gördün mü?
Terliklerimi getirdiniz mi? Aa buraya yeni koltuk gelmiş. Arkadaşlar bakın koltuğa.
Bizim eski koltuktu.
Başka bir şey var mı? Yeni.
Ha, oyuncak bir şey gördüm ama şu anda eve bakacağım. Değişiklik var mı? Şöyle. Abla sosyal medyaya yayılacaksın. Ya, ablamı göstermeyeceğim. İnşallah gözükmemiş. Bak burada öyle. Bu arada ben koltuk gözüktün. Bana hadi. <laughs> Burası böyle. Bu benim favori koltuk. Çık çık. Şimdi diğer odalara bakalım. Hamam böceği çıkarsa. Ya korkarım. Şimdi burada çorap var. Onlar ne? Yok, ben o ortama girmeyeyim. Kaçalım biz. Ben şu odaya girmeyeceğim. Çünkü orada bir burası tuvalet. Ana başka da yeni şeyler var. Arkadaşlar bu arada bunu ben kırdım. <laughs> Dur şimdi. Abla. Aa, burada oyuncak var. Ama ben oyuncak getirmedim ki. Çünkü ben sinek avlayacağım. Dedi. Kötü örnek olmuyor da yani. Avlayacağım dedim. Isıranları. Çıkın. Çıkın. Aha, görür görmez. Aa, yakalayamadım. Sinir oldum. Bak ben direkt ısırdılar. Şuramı. Şimdi bir çarpacağım size. Abişko. Sizi rahatsız eden sinekleri öldürmeye geldim. Ha. Bir yapıştırdım ama. Bak şu sinek sinirimi bozdu. Kırıldı. Bırak topraklara taş olmuş. Ha, çıkar mısın? Hep videoda gözüküyorsun. Gözükmek istemediği için bu videoyu göndereceğim. Dıt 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 dıt. Dıt dıt. Elim kaymasaydı keşke, çok güzel. Orada sinekler var ama gözükmüyor. Aha, öldürdüm. Elim acıyor. Bak şu kocaman da öldüremedim. Video olacak. Videoda olacak şey değil ama. Oo, arı arı. Pardon abi. Bakın şurada şurada şurada. Bu arada bu köy bayağıdır var. O yüzden birazcık eski yani. Kusura bakma. Nereye gitti o?
Neyse biz daha çok sinek öldürmeyelim yoksa anaları gelecek. <clears throat> Şimdi anne yediler. Son zaten ben. Aha da tek attım. Neyse başka var mı? Şimdi onları bu... Arı üstüme gelme çakacağım. Arı var. Sanki yangın çıktı. Tövbe. Arkadaşlar bakın çok güzel sinek. Ha bu nerede? Ha benim. O bu tırtıl. Tırtıl ölmüş. Tırtıl. Elimle dokunmuyorum orada. Aa baba tırtıl. Peki ona bu sineği yemek olarak vereceğim ona. Dur tamam o zaman. Şöyle sürükleyeyim. Ye. Aha bakalım. Arkadaşlar korkun. Tövbe. Şimdi ben burada sineklerin başında bekliyorum. Sinek gelirse onu şok yapıştıracağım. Aha sinek dedik. Sinek geldi. Ama şu tarafa geldiği için. Bak şundan uzaklaşma. Yiyeceksin onu. Aha takıldı arkadaşlar dikenlerine. Şuna bir yapıştıracağım şimdi. Oh my gosh. Üf. Ölmemiş bu.
Ne oldu?
Hop. O öldü. Şu an hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar burada yavrusu var. Bakın şurada. Arkadaşlar bu arada bu bayağı uzun bir video olacağı için partlı olabilir. Ha, olacak yani <laughs> herhalde. Allah izin verirse. Şu an ne yapacağımla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Buna ben ne yapabilirim? Ya çok
Sinekleri öldür onu.
masada mı? He? He? Tamam arkadaşlar. Orada.
Oha. Ver telefonu bir.
Niye? Telefon mu?
Hı hı.
Telefonu. Oturmaya mı geldik? Tıt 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 tıt.
Neyse. Aha. Tanımadık misafir. Tanımadık. Püf. Püfle öldürüyorum arkadaşlar. Püf. Aa şimdi yok. Ben üst kata çıkmaya korkuyorum. Aha dal buldum. Dalla ne yapacağım? Ha, ters tırmanayım. Tüm bulutlardan intikam. Ah. Burada köyde bir tek, koca köyde bir tek biz varız. Taş neyin nesi? Şey var ya. Bu elmas mı ve yanındaki şey de ne? Çöp adam. O kanal vardı öyle bir. <laughs> Kanal değil de. Ben ha burada çeşme var da. Şimdi ne var? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırmıyorum. Arkadaşlar videoyu sonlandırmıyorum. Ya da duruyorum. <laughs> Pardon. Bye bye. Part 2'ye gelin.